Hepinize ah. Hepinize merhaba. Bugün işte oynuyoruz öyle. Oynayacağız. Clutch atacağım, clutch atacağım, clutch. Yanlış şey elime almışım. Aa, çok abanıyorum. Orada şu an bir makro açtım. Makroyla bir şey deniyorum. Makro açtım. İsmim Metehan bu arada. İlk videom olacak. Kanka öldün. Zaten adı kanka, o yüzden kanka dedim. Bir şey demeyin yani bana. Öldürdüm mü? İlk defa oynadığım için pek bilmiyorum ben. İlk defa oynadığım için pek bir şey bilmiyorum. İşte. Ama ilk defa, vallahi ilk defa girdim buna. U, U C H Metup mudur nedir? Aş mıdır? Nasıl okunuyorsa artık. Ve saat üç yüz otuz dakika. üç yüz sandım bunu. Clutch atacağım bak, bak clutch atacağım bak. Clutch atıyorum zor. Hadi clutch at. Lan. Makro açık ya, alamıyorum bloğu. Bak. Hadi gel. bir iki üç. bir iki üç dört. bir iki üç dört. bir iki üç dört. Şunu ben yaptım ama oy bak adama yardım etmiş oldum. Bu oyuncuya vuramazsın diyor. Ve keseceğim herhalde. Ee, ben anlamadım. Biraz lag var. Oyunda da lag var. G G yazayım. Heh tamam. Lag var. Bende mi lag var anlamıyorum. İnternetim şu an iyi çekiyor. Bayağı iyi çekiyor. Ben bir de şu var ya. Şu yukarı doğru çıkan. Onu çok seviyorum. Eren Bol ve Eren işte. Botu ve Eren Bol. Vezu E I. İlk defa oynayacağım. Ben de. Ama birkaç el attım. Diyeceğim de yine muteliyim, ben onu unuttum. Oğlum ya internet şu an öyle bir kasıyor ki. Size kasmıyordur ama.
Hala buradayım hala. As diyeceğim, aleykümselam yine de. Ama arkadaşlar da ayıp olmaz. Aa, Gangan saldı. Ha, salmamış lan. Aa, C P S yemişim ha. Ana. C P S yemişim. Ha tamam. Yere geldi, keselim hemen. Keseyim mi hemen hadi? Gel bir. V S gelsenize ya. Ay, ay, unuttum unuttum oğlum ya. Hala acı çektiriyorsunuz ya bana orada. Ya ama oğlum nefret ediyorum bak. Ya koy artık şu suyu da altına. Yarım saattir bekliyor. Al altın kafa da yiyemeyeceğiz. Makro açık diye yiyemeyeceğim şimdi değil mi ben bunu? Aynen ya. Ama dur deneyeyim. Ha yedim yedim. Yedim yedim. Bir daha yiyeyim. Bir daha yiyeyim. Bir daha bir daha. Ana değil. Tamam yedim. Ana ok. Okta da atamayacağım değil mi? Ana attım mı? Gel. Gel gel. Gıcık bak gıcık işte gıcık. Gıcık dediğim budur. Tamam mı? Bak gıcık dediğim budur. Aa gıcık gıcık. Hala bana dalıyorsunuz aynen. Aynen mükemmel, zaten dalmam lazımdı bana. Anam neredeyim lan? Ha cici yine. Ha tamam. As yazana da sağ yine de. Hep böyle. Gel. Ha, adamda bir log var. Üf, yok. Hı, takım olmak yasak. Ben bura... Aa lan. Lan ne oluyor? Oğlum yardım etsene. Ama bana dalıyorsunuz. Bu sayılmaz ki. Neyse. Bir daha gireceğim. İki kişilik, iki kişiliğe yemin ediyorum hiç girmedim ben. Bir, bir el gireceğim sadece, bir el. Hı. Yazar mı? Ha. D diye. <laughs> Adı da dedi. Ben bir de God Bridge yapabiliyordum eskiden. E şimdi de yapabiliyorum nasıl? Makrosuz da yapabiliyorum.
Burada vurma tuşu sol klik. Vurma tuşu sol klik. Bire basılı tuttuğumda da durun. Bire basılı tutuyorum böyle. Ama C'ye bastığımda da böyle bak. Bak. Şu an basılı tutuyorum, tamam mı? Şöyle. Bunda da böyle ya. Hani bak basılı tutuyorum. Bu da böyle. Şimdi sağ klik makro kullanmıyorum. Sağ klikle biraz zor oluyor. Ben her video ama şöyle bir şey de var aslında. Ben yani makroyu kapatamıyorum. Bildiğiniz kapanmıyor yani. Arkadaşımla oynuyorum. Kapanmıyor ama arkadaşız. Anladım. Değilmişiz. Bunu anladım. Yok, bana dalmayın. Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil işte, bana değil işte. Bana değil işte ya. Lagım var diye hep bana dalıyorsunuz. Oynamıyorum. Bu arada video bu kadardı. Diğer videoya da görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi ben çıkıyorum. İnşallah çıkıyorum, hadi bay.